Kentsel dönüşüm projeleri kapsamında Esenler Belediyesi'nde de faaliyetler devam ediyor. Ayrıntıları öğreneceğiz şimdi. Arkadaşımız Nurullah Yiğit canlı yayında karşımızda. Yanında da konuğu Esenler Belediyesi Başkanı Tevfik Göksu var. Evet Nurullah Bey, sözü size ve konuğunuza bırakıyoruz.
Evet Orsan Hanım, şu anda Esenler'deyiz. Kentsel dönüşümün Turgut Reis Mahallesi'nde en önemli adımlarından bir tanesi atıldı Esenler Belediyesi'nin. Yanımda konuğum var. Esenler Belediyesi Başkanı Tevfik Göksu var. Proje hangi aşamada kendisine soracağız. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, şu an itibariyle proje ne durumda?
Şu anda burası Turgut Reis Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm alanlarımızdan bir tanesi. Bize 4 merkezde kentsel dönüşüm devam ediyor. Oruç Reis Mahallesi, Çifthavuzlar Mahallesi ve Menderes Mahallesi'nin 4 yol diye bölgemizde. Şu anda gördüğünüz gibi konutlar yükseliyor. 282 adet konut burada üretiliyor. Büyükşehir Belediye'miz Mesken Gecekondu Müdürlüğü tarafından üretiliyor bu konutlar. Şu yan parseldeki binaların buraya transferini sağladıktan sonra böylece mahalleyi kendi içerisinde lokal anlamda dönüştürerek devam ettireceğiz. Özellikle şunu göstermek isterim. Eğer kamera görüyorsa. Bakınız burada şu konutlar vardı. Bu konutlar Büyükşehir Belediye'miz tarafından enkaz bedeli ödeyerek çıkartıldı. Şimdi bu konutlardan insanlarımız şu konutlara taşınacaklar. Bu konutlar bittiğinde bu hale gelecek. Burada 282 konutumuz, hemen yan tarafta da 262 konutumuz TOKİ tarafından devam ediyor. Ortalama 2 yıl içerisinde inşallah 3500'e yakın konutumuzu bitirmiş olacağız. Burada en önemli şey şu, bu bulunduğumuz alan Esenler Belediyesi'ne ait bir alandı. Biz Büyükşehir Belediye'mize devrettik. Büyükşehir Belediye'miz buradaki gecekondulara enkaz bedellerini ödeyerek bu evi tahliye etti, boşalttı ve bu konutların üretimine başladı. Şimdi kentsel dönüşümde en önemli şey ve vatandaşın bize söylediği en önemli nokta, biz kendi mahallemizde, kendi ilçemizde kalmak istiyoruz. Biz de dönüşümde asıl olanın kendi mahallesinde kalmak olduğunu düşünerek, onların taleplerini dikkate alarak kendi içerisinde dönüşüm yapabilmenin imkanlarını araştırıyoruz. Burada tabii çok önemli olan bir şey şu, vatandaşımızın bilmesi gereken şey şu. Bazen bu sorularla karşılaşıyoruz. İşte belediye bize daireleri yapsın versin, yapsın versin. Buna hiçbir bütçe yetmez. Evet. Kentsel dönüşüm, deprem riski ki afete dayanıklı bir kentsel dönüşüm yapıyoruz şu anda. Afet riskine karşı bir dönüşüm yapıyoruz. Burada herkes taşın altına elini sokması gerekir. Vatandaşımız da bir taraftan sokacak. Devletimiz zaten sokuyor. Ve şu anda gerçekten devlet kararlılığı, siyasi aklın ortak aklı, toplumsal akıl şu anda bu konuda yoğunlaşmış durumda. Büyükşehir Belediye'mizin çok önemli çalışmaları var ki bu görmüş olduğunuz çalışmalarda en önemli rehberlik görevi, en önemli kaynak transferi Büyükşehir Belediye'mizdendir. Bu çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Esenler'de 25.600 binamız var bizim. Bu binamızda sadece Ruhsatlı olan bina sayımız 4000 küsür, 21.900 bina ruhsatsız. Ha bunlar kaçak, bunlar kısmi kaçak ama bunlar hepsi dayanıksız, hepsi risk altında anlamını taşımıyor tabii ki. Ama gördüğümüz manzara gerçekten ürkütücü. Bina stoklarımız açısından baktığımızda problemler var. Bu problemleri aşabilmenin yolu bir an önce vatandaşla el birliği içerisinde kendi dönüşümümüzü hazırlamak, kendi dönüşümümüzü hızlandırmaktır. Vatandaşımızın bilmesi gereken şey şu: çocuklarımıza tabut bırakacağımıza konut bırakalım. Bakınız burada şu anda bu gördüğünüz dairelerin bitmiş hali en az 250-300 milyardır. Vatandaştan aldığımız dairelerin bedeli 50-60 milyar. Ve insanları buraya taşıyoruz. Burada hep birlikte bir akıl birlikteliği yapar, bir ortak aklı üreterek yaparsak Esenler'de 500 bin nüfus yaşıyor. Çok hızlı bir şekilde dönüştürebiliriz. Burası İstanbul'un tam orta noktası. Allah korusun bir deprem söz konusu olduğunda sadece Esenler değil, bütün İstanbul'u sıkıntıya sokacak bir süreç olabilir. Biz bu açıdan tedbirlerimizi alıyoruz. 2 yıldan beri çalışıyorduk. Bugün meyvelerini görmeye başladık. Özellikle Van depreminden sonra toplumda da çok ciddi bir bilinç oluşmaya başladı. Toplum artık bizi tazikli hale getirmeye başladı. Başkan ne zaman yapacağız, ne zaman dönüşüme gireceğiz, binalarımız çürük, binalarımızın temeli yoktur, bu binalarımızı ne zaman düzelteceğiz de toplumda da böyle bir bilinç oluşmaya başladı. Bu da çok önemli bir süreçtir. Kentsel dönüşüm bir süreçtir. Bakın dünyada en hızlı kentsel dönüşüm yapmış kentlerden bir tanesi Paris'tir. Haussmann zamanında yapılmış ama 17 yıl sürmüş. Bütün devlet imkanlarını kullanmış, belediye imkanlarını kullanmış, halk katılmış ve 17 yıl sürmüş. Bu bir süreçtir. Biz Esenler'de bu süreci başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere TOKİ, Büyükşehir Belediyesi ortak işbirliğiyle başlattık. İki mahalleyi dönüştürüyoruz şu anda ve sadece dönüşüm alanımız şu an 4 noktada dönüşümümüz var. Bunları hızlı bir şekilde bitirmek ve sonuçlandırmak istiyoruz. Tabii burada önemli olan vatandaşın kendi içerisinde dönüşümü teşvik edecek. Biz onlara kolaylıkları sağlayacağız, onların önünü açacağız, onlar bize yardım edecek ve birlikte dönüştüreceğiz. Yani hiç kimse şunu beklemesin, ben evimde oturayım, ayak üstüne atayım, belediye bana daireler yapar, teslim eder. Bu şekilde değil. Gelsinler, birlikte oturalım, projelendirelim, nasıl dönüştüreceğimizi, kendi mekanını nasıl iyileştireceğimizi birlikte konuşalım. Yani biz birlikte taşın altına elimizi koyduğumuz zaman bu süreci hızlandırırız ve Allah korusun bir deprem söz konusu olduğunda o deprem gelmeden önce biz o depremle ilgili hazırlıklarımızı bitirmiş oluruz. Çünkü her çok klasik bir cümle vardır bilirsiniz, deprem öldürmez bina öldürür.
Evet.
Evet, biz bina stoklarımızı yenilediğimiz takdirde gördüğünüz bu binalar 9 stil depreme dayanıklı binalardır. Şimdi burada oturan insanlar huzur içerisinde. Bakın Van'da çok şükür TOKİ'nin yaptığı konutlardan bir tanesinde çatlak bile yok. Niye? Mevcut yönetmeliklere göre yapılmış, daha sağlam yapılmış, daha sağlam dizayn edilmiş, daha huzur içerisinde güvenebileceğiniz konutlar üretilmiş. Onun için bizim burada vatandaşla bu işbirliğini oluşturabilir, bu işbirliğini tesis edebilirsek ki şu anda gördüğümüz kadarıyla vatandaş bu anlamda ciddi bir destek veriyor. O zaman biz de Esenler'i çok hızlı bir şekilde dönüştürmüş ve insanların huzur içerisinde oturacak konutları birlikte üretmiş oluruz diye düşünüyorum.
Evet. Depremin ardından şüphesiz kentsel dönüşümde biraz daha hızlı bir süreç başladı. Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi Vatandaşlar biraz da gayret etmeli dediniz.
Başladı, evet.
Peki diyelim ki bir mahalledeki vatandaşlar evleri sağlam dahi olsa yanlarındaki evler diyelim yıkıldı. Kentsel dönüşüm projesi kapsamında buraya taşındı. Onlar ne olacak onu ben...
Şimdi zaten biz alanları belirlerken onlara çok dikkat ediyoruz. Biz şu an Esenler'de Büyükşehir Belediye'mizle beraber 16 noktalı bir çalışma yapıyoruz. Biz bu noktayı belirlerken burası gecekonduydu. Gecekondu dediğimde yalnız hep yanlış anlaşılıyor. Gecekondu dediğimizde tek katlı binalar anlaşılıyor. Burada 7 katlı, 8 katlı binalar vardı.
Evet.
Biz bölgeleri belirlerken öncelikli bölgeler olarak belirliyoruz. Yani Allah korusun bir deprem söz konusu olduğunda ilk gidecek bölge neresi? Bina stoğu en eski bölge neresi? Bunları belirliyoruz. Bakın şurada bir tane yeni bina görebiliyor musunuz bakın?
Evet.
Bir tane yeni bina yok. Bizim bina stoğumuz ortalama 20 yıl. %85'i binalarımızın 20 yılın üzerinde, yani 20 yaşın üzerinde. Ve bunlar herhangi bir teknik böyle bir deprem yönetmeliğine göre yapılmamış. Birçoğu zaten kaçak yapılmış binalar. Bunların birçoğu da zaten ayakta tutmasının sebebi bitişik nizam olduğu için binalar birbirlerini tutuyorlar. Onun için o yeni binaların yapıldığı yerdeki yere biz çok fazla girmiyoruz zaten. Eski bölgelere giriyoruz.
Evet.
Ama burada şunu söylemem lazım ve Esenler halkına teşekkür etmem lazım. Biz 2 yıl içerisinde kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm lafını kullana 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 bakın Esenler'de biz geçtiğimiz yıl 650 bina yıktık. Şu anda Esenler'in tarihinde ilk defa 530 bina kendiliğinden yıkılıp yeniden imarlı, ruhsatlı bir şekilde inşa ediliyor ve bunu vatandaş inşa ediyor. Yani bir taraftan vatandaş kendisini zaten buna hazırlıyor ama biz devlet olarak, belediye olarak bunun önünü açtığımız takdirde bu hızlanıyor. Onun için biz bölgelerimizi birinci risk taşıyan bölgelere göre analiz ediyoruz. Birinci risk taşıyan bölgelerimize çalışmalar yapıyoruz. Burada modeller çıktığı zaman diğer bölgelerde kendiliğinden bu işe hazır hale getiriyor. Şu anda mesela Van depremi öncesinde biz yalvarıyorduk, gelin bu dönüşüm yapalım derken şimdi vatandaş gelip bize başkanım bir an önce bizde de başlayalım. Bizde de başlayalım diyor. Çünkü risk hepimiz görüyoruz. Yani deprem geldiği zaman senin binan eski yerinde demiyor doğrusu, yakışıklı da boyalı da demiyor, alıp götürüyor.
Evet başkanım. Son olarak şunu sormak istiyorum. Anahtar teslimi ne zaman yapılacak?
Valla bu binaların bitişi Mart gibi planlanıyor. Zannediyorum herhalde önümüzdeki yaz burada insanlar cıvıl cıvıl oturacaklar, çocuklar parklarında oynayacaklar diye düşünüyoruz.
Peki başkanım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun başkanım. Evet Özlem Hanım, kentsel dönüşüm projesi kapsamında Esenler Turgut Reis Mahallesi'nde en önemli ayaklarından biri atıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Esenler Belediyesi aynı zamanda TOKİ'nin işbirliğiyle şu an burada 282 daire yapılıyor ve Mart ayında da muhtemelen başkanımın dediği gibi anahtar teslimi yapılacak. Aktaracaklarımız Esenler'den bu kadar. Özlem Hanım, söz sizde.
Nurullah Bey, çok teşekkür ediyoruz. Kışın kendini iyiden iyi hissetmek